Bismillah. Mütevatir hadisler İmam Suyuti No yetmiş altı. An Cabir İbni Abdullah radıyallahu anh enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Cabir İbni Abdullah Hazretleri rivayet ediyor. İttekû zulüm. Zulümden sakının. Fe inne zulmü zulümatü yevmel kıyame. Zulüm kıyamet günü zulümattır, karanlıklardır. Vettekuşşuh. Nefsin arzu ve isteklerinden, aç hırsından, açgözlülüğünden sakının. Fe inne şuhu uhlike men kâne kablukum. Muhakkak ki şuh sizden öncekileri sizden öncekileri helak etmiştir. Hamalahum hamalahum ala en sefeku dimauhum. Onları kanları kanlarını dökmeye ve estehillu meharihum, namuslarını ırzlarını helal kabul etmeye kadar taşımış götürmüştür. Hadisi ravileri yediye ulaşmıştır.